arkadaşlar. Annem 15-16 yıldır şeker hastası. Dizlerinde kireçlenme var, bel fıtığı vardı. Biz e, sürekli insülin kullanıyorduk annemin şekerini düşürebilmemiz için. 3 ünite insülin kullanıyordu arkadaşlar. 3 ünite insülin hatta bazen o kadar şeker artıyordu ki 4 e, ünite de kullandığımız olduğu günde. Ve kullandığı şeker eee insülinleri bunlar. E, bakın sağlık ocağında ölçtüğümüz, sağlık ocağının istediği ölçümleri almıştık. Bundan 3 ay öncesinde 430 lira, 455 lira, 340, 406, 326 bu tokluk şeker ölçümleri annemizin ve biz bantları kullandığımız andan itibaren birinci hafta sonundan sonra birinci haftasından 10 günden sonraki şekerin düştüğünü fark ettik ve çok ilerleme var arkadaşlar. O kadar ciddi ilerleme var ki bu ürünü herkesin kullanmasını tavsiye ediyoruz ve şimdi annemin bir de tokluk şekerini hep beraber ölçelim. Yorum. Şimdi beraber ölçelim bakalım şimdi ne kadar çıkacak? 230 arkadaşlar, düşünebiliyor musunuz? 450 lerden 230 ara düşürmüşüz tokluk şekerini. Yani bu şu anlama geliyor arkadaşlar. <laughs> Sizce böyle bir ürünü iğneyi ee, sürekli ailenizin kullanmasını mı tercih edersiniz? Yoksa kullanması çok basit bant şeklinde olan ürünümüzü, bu ürünü mü tavsiye etmek istersiniz? Ee, bu ürünleri ben kullandım. Aşağı yukarı 2,5 Ay 3 ay oldu ailemin üzerinde kullanıyoruz ve çok güzel sonuçlar aldık ve herkesin kullanmasını tavsiye ederiz seçim tabii ki sizlerin ee, beni bu ürünlerle tanıştıran One More ailesine Herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Biz çok faydasını gördük ve birçok kişinin de fayda görmesi için bu videoyu çektik. Umarım bizim hayatımız değişti. Umarım sizlerin de hayatı ve hayalleri değişir. Şimdiden herkese sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.